Temsilcim, basınımızın seçkin temsilcileri, Anadolu Güvenlik Korucuları ve Şehit Aileleri Konfederasyonu, Türkiye'de dokuz federasyon, yüz derneği ve birçok ilde de temsilciliği bulunan iki bin yirmi bir yılında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamu yararı statüsü verilen şehit aileleri, gazileri ve Türkiye'deki elli beş bin silahlı güvenlik korucularımızı temsil eden Türkiye'nin birkaç büyük sivil toplum kuruluşundan bir tanesi. Uzun süredir Bursa'da böyle bir e, temsilcilik açmayı düşünüyorduk. Bugüne kısmet oldu. Sağ olsun Mehmet Akar Başkanım ve yönetimini tebrik ediyorum. Bu anlamda öncülük ettiler, bize vesile oldular. Sayın Valim, sizlerin de bildiği üzere güvenlik korucularımız Doğu ve Güneydoğu'da yirmi altı ilde görev yapan camiasından bin sekiz yüz şehit, üç binin üzerine gazi vermiş büyük bir camiadır. Türkiye'de çok tanınmasalar da, çok bilinmeseler de, zaman zaman yanlış bilinseler de Doğu ve Güneydoğu'nun sigortası ve şah damarı şeklinde devletimizin yardımcı bir kolluk kuvveti olarak görev yapmaktadırlar. Ben de bir şehit çocuğu olarak daha on üç yaşındayken babam gözlerimin önünde şehit oldu. O günden sonra şehit ailelerimize, gazilerimize hizmet etmek bizim için gerçekten büyük bir onur, gurur vesilesidir. İnsan vatanı için her şeyini feda edebilir, zamanını feda edebilir, parasını feda edebilir. Ama söz konusu vatan için can vermeye geldiğinde işte orada herkes aynı hassasiyeti göstermeyebilir. Ben bu kutsal vatan toprakları için ta Bedir Savaşı'ndan Çanakkale'ye, Sarıkamış'ta, Kıbrıs'ta ve günümüzde terörle mücadelede şehit olan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Onların aziz hatıralarını önünde saygıyla eğiliyorum. Bugün bizleri burada bırakmayıp bizlere bu mutlu günümüzde yanımızda olduğunuz için Sayın Valim başta sizlere de Belediye Başkan Vekilime ve katılan tüm misafirlere selam, saygılarımı ve hürmetlerimi arz ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim, kıymetli Genel Başkanımız Ziya Sözen'e biz de çok teşekkür ediyoruz. Yine şanlı tarihin sancaktarı, güzel Bursa'mızı emin adımlarla geleceğe taşıyan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığımız adına Başkan Vekilim Sayın Fethi Yıldız konuşmalarını gerçekleştirecektir. Arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Konfederasyon Başkanı, il temsilcilerimiz, değerli protokol, Yıldırım Belediye Başkan Yardımcımız. Ben de böyle güzel bir günde sizlerle beraber olmaktan onur duyuyorum. Tabii Türkiye'nin temel taşlarından bir tanesi gerçekten koruculuk sistemi. Bu iş gönüllülük esasına dayalı. Vatan uğruna canlarını feda edebilecek fedakar kişilere ihtiyaç duyuluyor. Ben bu konuda bugüne kadar bu vatanı korumakta mücadele edip şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara sabır diliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Hamdi Aktaş Bey'in size selam ve saygıları var. Gerçekten hedef ülke Türkiye. Çok kritik bir süreçten geçiyoruz. Dünyanın gözü Türkiye'nin üzerinde. Türkiye'deki huzuru nasıl bozabiliriz derdine düşenlere fırsat vermemek için bizim demin Konfederasyon Başkanımız da bahsettiği gibi bir olmak zorundayız, iri olmak zorundayız ve diri olmak zorundayız. Saygılar sunuyorum. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak Korucular Derneği'ne üzerimize düşen ne varsa her zaman yapmaya hazırız. Kapımız ve gönlümüz her zaman açık. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Efendim Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Fethi Yıldız'a biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayan, törenimize değer katan çok değerli Vali Yardımcımız Hamdi Bolat Beyefendi'ye teşekkür ediyor. Konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza arz ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Değerli Belediye Başkan Vekilimiz, değerli Federasyon Başkanımız, kıymetli misafirler, bu federasyonun önemini en iyi bilen kişilerin bir tanesi benim. kırk yıla yaklaşan meslek hayatımın bir kısmını Doğu'da, Güneydoğu'da çalışmış olarak geçirdim. Yaklaşık otuz dört yıl önce Erzurum'da kaymakamdım. yirmi sekiz yıl önce Diyarbakır'da Ergani'de kaymakamdım. Ülkemizin son kırk yılda yaşadığı sıkıntıların en yoğun görüldüğü Güneydoğu'da kritik bir ilçede görev yaptığım için o zaman yaklaşık bin tane korucumuz vardı ilçemizin. Bu konuya en vakıf kişilerin bir tanesiyim. Konunun önemini çok iyi biliyorum. Güvenlik korucularımızın genel güvenlik kuvvetlerimiz yaptığı desteği, ülkenin birliği, bekası, vatanın bütünlüğü için yaptıkları emekleri çok iyi bilen bir kişiyim. O nedenle böyle bir federasyonun varlığını ve Bursa'ya şube açmasını çok önemsiyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Vatan uğrunda şehit olan güvenlik korucularımıza, gaziler, rahmet diliyorum. Gazilerimize ve yakınlarına sağlıklar diliyorum. Umarım bu temsilciliğimiz Bursa'da yine birlik beraberlik konusunda güzel işler yapar, insanlarımızı kaynaştırma yönünde güzel hizmetler verir. Bu duygularla hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sayın Valimiz Yakup Canbolat'ın da selam saygılar iletiyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim Bursa Vali Yardımcımız Hamdi Bolat'a biz de çok teşekkür ediyoruz. Yine törenimize katılımlarıyla şereflendiren AK Parti İl Başkan Yardımcılarımız aramızdalar. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Vali Yardımcım, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Yıldırım Belediye Başkan Yardımcım, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partimizin çok değerli il başkan vekilleri, Federasyon Genel Başkanım, Bursa İl Temsilcimiz, kıymetli Hazirun. Şimdi sizleri duamız eşliğinde böylesine güzel nadide bir mekanın açılış kurdelesini hep birlikte kesmeye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Önlerinden alacağız.
Sayın Valim açmadan önce gel gel. Sıkıntı yok. Ben öncelikle tekrar hayırlı uğurlu olsun. Ee, şimdi bu tür e, kutsal mekanları açmak kadar ayakta tutmak, yaşatmak da son derece önemli. Onun dışında bir e, Bingöl'de bir başsavcımız bana söylemişti. Bu tür şehit gazi aileleri isimlerini taşıyan mekanlar kutsaldır ve beyaz gömlektir. Beyaz gömlek de kirli suya ellerinizi bulaştırıp silkelediğinizde diğer renkli gömlekler güneşi görünce kurur ve o leke kaybolur ama beyaz gömlekte her zaman leke görünür. Biz bu tür kutsal mekanları gözümüz gibi bakacağız. Leke almaması için toplumun diğer kesimlerinden daha çok büyük bir hassasiyetle sahip çıkacağız inşallah. Tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çerkez abi sen de gel.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Yeri çok güzel yani.
Anadolu Güvenlik Korucuları ve Şehit Aileleri, Aileleri Konfederasyonu'nu bize tanıtır mısınız? Ne zaman kurulmuştur? Kuruluş amacı nedir?
Konfederasyonumuz iki bin on üç yılında Ankara merkezli olarak seksen bir il ve ilçelerinde kurulmuş. Şu anda yüz derneği ve dokuz tane federasyonu olan kamu yarar statüsünde çalışan bir konfederasyondur. Konfederasyonumuz şehit, şehitlerimizin bize emanetleri olan ailelerini, gazilerimizin ve Doğu ve Güneydoğu'da şu anda terörle ve teröristle mücadele eden güvenlik korucularımızın her türlü sorunlarıyla ilgilenen, onlara moral motivasyon sağlayan bir konfederasyondur.
Ee, Peki konfederasyonun faaliyetleri nelerdir? Neler yapmaktasınız?
Şehit ailelerimizin, gazilerimizin her türlü sorun sıkıntılarıyla ilgileniyoruz. Onların emanetleriyle ilgileniyoruz. Onların aziz hatıralarını yaşatmak için gayret ediyoruz. Okuyan çocuklarına burs ve çeşitli imkanlar sağlıyoruz. Gene Doğu ve Güneydoğu'da yirmi altı ilde e, terörle mücadele eden güvenlik korucularımızın özlük hakları, sorun sıkıntılarını devlet yetkililerimizle iletiyoruz. Onların sahada yaşadıkları sorun ve sıkıntıları düzeltmek için elimizden gelen gayreti yapıyoruz. Zaten ben haftanın üç günü Ankara'da, dört günü de Doğu ve Güneydoğu'da yirmi altı ilde bulunan birisi. Bizzat güvenlik korucularımızın görev yaptığı yurt içi ve yurt dışı e, nöbet kulübelerinde onları ziyaret ediyoruz. Onların görevlerinden kaynaklanan sorun ve sıkıntıları düzeltmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Onun dışında konfederasyonumuzun en büyük amacı da terörle mücadelede siyasal olarak devletimize baş kaldırı gösteren, terörün arka bahçesi gibi davranan H D P'nin ve onlara yakın sivil toplum örgütlerinin devlet büyüklerimize, devletimizin güvenlik kuvvetlerine yönelik attığı iftiralar, yalanlar ve dolanlarla ilgili derhal karşı duruş göstererek doğruyu milletimizle paylaşma amacını güdüyoruz.
Bugün de burada Bursa İl Temsilciliğinizi açtınız. Peki Bursa'da kaç tane dernek fede- e, konfederasyon içerisinde bulunuyor?
Bizim Bursa'daki ilk tem-, ilk temsilciliğimiz, uzun süredir Bursa'da böyle bir oluşum yapmayı düzenliyorduk. Mehmet Akar başkanımız sağ olsun buraya öncülük etti. İnşallah önümüzdeki günlerde Bursa'da yaşayan şehit gazi ailelerimizi tespit edip onlarla ilgili çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.